Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe'de önümüzdeki sezonun kadro mühendisliği kapsamında çalışmalar başladı. Listesinde birçok isim bulunan Sarı Lacivertliler Napoli'nin yıldız futbolcusu Callejon'u gündemine aldı. Öyle ki Fenerbahçe'nin başarılı kanat futbolcusuna sunduğu teklif de ortaya çıktı. Haberin detaylarına inmeden önce Callejon hakkında görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Napoli ile sözleşmesi sezon sonu bitecek olan JOSE CALLEJON, Fenerbahçe'nin öncelikli transfer hedeflerinden birisi. Bu sezon sağ kanatta sıkıntı yaşayan Fenerbahçe o bölgede orta saha özellikleri ağır basan futbolcularla oynamak zorunda kalmış ve hücum etkinlikleri sekteye uğramıştı. Sol kanatta Garry Rodrigues ile yola devam etmeyi düşünen Sarı Lacivertliler sağ kanada Callejon takviyesi yaparak her iki kanadı da zenginleştirmeyi amaçlıyor. İspanyol basını 33 yaşındaki futbolcu ile ilgili flash bir iddiayı gündeme taşıdı. Sarı lacivertliler Callejon'a 2 yıl sözleşme ve toplam 5 milyon euro garanti ücret teklifi yaptı. İspanyol futbolcunun ise yıllık 3 milyon euro talep ettiği gelen bilgiler arasında. La Liga kulüplerinden de teklifler alan sağ kanat oyuncusunun Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.